Evet, bugün de Hoi An'a geldik ve burada bu küçük kokonatlardan bir gezi yapacağız. <coughs> Bunlar suda yetişen kokonatlarmış. Yeniyormuş. Bunların içi açıldığında suda yetişen kokonatlar diye söylediler. Bu kokonatlardan biz şu anda 50 dakikalık bir gezi yapacağız. Burada birçok bu gezileri yapan yerler var. Biz bir tanesine geldik ve burada geziyi bu kokonattan yapacağız. Hava bugün yine bulutlu. Hafif yağmur atıştırıyor. Umarım gezi yaparken yağmur bastırmaz. Gerçi şemsiyeleri varmış. Ancak hava daha güzel olsaydı daha güzel manzaralar çekerdik. Evet, şu anda gezimize başlayacağız. Şu anda kokonatımıza biniyoruz.
Yeah, can I sit down please? Sit down. Chị này đi kỹ luôn.
Okay.
Bye bye.
You see, you can test
Okay. Okay.
Elini böyle.
Yes, okay. Bye.
Bye.
Enjoy inside.
Yeah, thank you.
Yes.
Now the water come like this.
Yes.
We go very nice.
We go.
Yeah.
Okay.
You don't put the finger outside, right, sir? No finger like this.
Okay. No finger, okay.
Yeah, be careful the finger.
Yanlardan tutmayın diyor, çarparsınız, yaralanırsınız diyor.
Madam, you want it? Yes.
Sakin, sessiz bir tur. Doğanın içinde gidiyoruz.
You want photo? Yes. Okay, give me the camera. I photo for you.
Bunlar suda yetişen kokonatlarmış. Yeniyormuş. Bunların içi açıldığında şöyle değişik kokonatlar. Şu anda kokonatımıza biniyoruz.
Yeah, madam, sit down, please. Sit down.
Chị kỹ thôi.
Ừ.
La
Hả?
Dün de diyor gidelim diyor.
Bye bye. Bye bye. You arrive, go inside.
Bye bye.
Kiss me. You can touch her hand here. Yes, okay. Bye. Enjoy inside.
Yeah, thank you.
Yes.
Yeah.
Ăn hả?
Yeah, a little bit more. A little.
Gösteri yapıyorlar kokonattan. Çok harika bir manzara.
Vietnam Hoi An'ın kokonat botlarının meşhur olduğu bölgedeyiz şu anda. Yerli halk bu şekilde geçimini bu kokonatlardan sağlıyor turistler sayesinde. Burada bu botlardan ağlar atıp balık tutuyorlarmış. Bu gösterileri yapan arkadaşlar buraya getiriyor bu kokonat yapan, bu bot turunu yapanlar ve ekstra ücret karşılığında böyle bu gösteriyi de yapabiliyorsunuz. Hava yağmurlu olduğu için birkaç gündür de yağmur yağıyormuş burada. O yüzden su bulanık. Aslında buranın suyunun pırıl pırıl olduğunu ve çok güzel, daha güzel manzarası olduğunu yerli halktan duydum. Şu anda çamurlu su gördüğünüz gibi. Evet, ağını attı. Bakalım balık gelecek mi?
Çıkmadı. Evet, balık gelmedi. Karşıda da turistleri eğlendirmek için bu yoldan şarkı söylüyor. Kartpostallık resimler çok güzel burada.
Okay.
Restaurant behind. Yeah, restaurant.
Evet, geri dönüş yoluna doğru gidiyoruz. Yaklaşık 40-45 dakikalık bir tur. Evet, şu anda biraz da biz sürelim gitmek için. Bizim rafting gibi.
Good job. Bus Bro.
Rafting. Yes. <laughs> Evet, şu anda şey yapacaklar, bize döndürecekler. Evet, biz de kokonattan dönüyoruz şu anda.
Okay, celebrate. Wow.
İstersen sen buraya geç, ben çıkmam videoda. Daha rahat çekersin.
Not strong than for him over there.
Evet, bu bölgede de döndürüyorlar. Kokonatlardan hızlı bir dönüş yapıyorlar.
Yavaş yavaş dönüşe doğru gidiyoruz. Evet, güzel bir turdu. Hoi An'a gelmek için bir nedendi bizim için. Hoi An'a geldik. Kokonat turunu da yaptık. Burayı da görmüş olduk. Umarım beğenmişsinizdir.
Here, we look there.
Evet, yengeçler varmış burada. Burada yengeçleri şu anda besleyeceğiz.
Yeah, a little more. Yeah. No. No hungry. <laughs> Yes.
No problem.
I want to try one
Evet, dönüş yolculuğundayız. Az kaldı. Tekrar bindiğimiz yere doğru gidiyoruz. Harika bir doğa manzarası. Evet. Şu anda tekrar bindiğimiz noktaya geldik. Kokonat'tan ineceğiz. Çok harika bir turdu. Herkese tavsiye ederiz.
Vietnam Nha Trang'a geldiğinizde Hoi An'a gelmenizi tavsiye ederiz. Yaklaşık 45-50 dakikalık bir yol. 30-35 kilometre Ho Chi Minh'e doğru, Nha Trang'a doğru geldiğinizde
Here. Baby coconut here.
Hoi An'a gelmiş oluruz.
Baby coconut.
Bunlar da kokonatlar.
Coconut tree. Baby come.
Bunlar da sudaki yetişen kokonatlarmış. Tekrar bu şekilde fidan verip yetişiyormuş. Bir turun daha sonuna geldik. Ve buradan tekrar Danang'a doğru motor kiraladığımız motordan gideceğiz. Bakalım daha ileride bir şey görürsek onları da çekeriz. Evet. Bot turundan bu kadar.